Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Merhaba. Evet arkadaşlar, başlıktan da anladığınız gibi bugün de dolaptan aldığımız yeni ponyleri tanıtacağız. Evet ve aynı zamanda içerisinde pony olmayan bir şeyimiz daha var. Aynen öyle arkadaşlar, videonun ilerleyen dakikalarına göreceksiniz. Tabii eğer M L P Skywishes bunu kapak yapmadıysa neler aldığını yani. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, o yüzden daha fazla uzatmadan hemen ponylerimizi tanıtmaya geçiyoruz. Aa! Bu heyecan nedir böyle? Evet arkadaşlar, bundan sonrasını ben devralıyorum. Ee, ilk olarak karşınızda My Little Pony'nin eski bir seti olan Bayan Cheerilee'nin okulu. Evet arkadaşlar, merak etmeyin. İlk önce okulun kendisini tanıtacağız. Ondan sonra eşyanı tanıtacağız. Yani eşya çıkmadı falan demeyin. Çok da hızlı. Evet arkadaşlar, okulun dışarısı böyle. İçi ise şu şekilde. Arkasında pek de gösterilecek bir şey yok. Ama yine de Hasbro çok güzel, detaylı bir şekilde. Anladığım kadarıyla burası bir sınıf. Bu şekilde bu da sınıf tahtası oluyor aynı zamanda. Dışarısı için de pencere oluyor. Bu şekilde. Okulumuzun dışına bakarsak arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada çok tatlı bir tane kapımız var. Dediğim gibi penceremiz de dahil. Ve çok tatlı bir salıncak yer alıyor. E arkadaşlar, bu salıncak hayvanları için, hani Apple Bloom'un hayvanı olabilir ya da Scuttle'ın, fark etmez. Herhangi bir öğrencinin hayvanı için, ama benim hiç e, My Little Pony'den çıkan hayvanım yok. Hayır var. E ne var Flower Wishes? Bir tane kelebek. E onu olur mu ki? Deneyelim. Hadi. Heh, geldim. Hadi koy bakalım. Ee... Ee, şey... Bu kadar kilolu olmam benim hatam değildi. Her neyse arkadaşlar, aynı zamanda hayvanları için burada kaydırak kullanabilirsiniz veya çocuk ponilerimizi buraya da koyabilirsiniz. Onun dışında burada da çok detaylı bir şekilde çalışılmış. Sadece söylediğim gibi renkli olsaydı daha güzel olabilirdi. Belki ileride ben ojeli falan yapabilirim. Çünkü çok tatlılar arkadaşlar, bakar mısınız? Aa, ve aynı zamanda burada evcil hayvanların geçmesi için yer var. Çoğunlukla fare. Evet arkadaşlar, ve ponimize geçersek karşınızda Bayan Cheerilee. Evet arkadaşlar, Bayan Cheerilee. Benim Bayan Cheerilee'm yoktu, o yüzden çok mutlu oldum. Bu şekilde kendisi. Bu pony'e gerçekten çok iyi bakmış kendisi. Aa, bu arada hangi sayfadan aldığımı yazacağım, merak etmeyin. Çok hafif bir silinme var ama olsun. Onun dışında saçları ve kuyruğu gayet sağlıklı. Bu şekilde. Kesmiş kendisi. Olsun, ona yeni bir hava katmış en azından. Evet arkadaşlar, onun dışında şimdi aksesuarlara geçebiliriz.
Gördüğünüz gibi setimizden bu parçalar çıkıyor. Gerçekten çok tatlılar. Bir tane kitap veriyorlar. Ben de bu kitaplardan Twilight Sparkle'ın şatosunda vardı. Ama bu pembe olsun, en sevdiğim renk. Bu şekilde. Ee, onun dışında bir tane çanta vermişler. Bu şekilde. O çanta değil, bavul bir kere. Tamam Flower Wishes. Evet arkadaşlar, onun dışında da çok tatlı bir tane gözlüğümüz çıkıyor. Ben bunlardan gerçekten çok istiyordum. Aşırı tatlı bir gözlük. Belki bunu minişlerde de kullanabilirim. Bilmiyorum. Biz artık miniş videosu çekmiyoruz ki. E, olsun, belki çekmemi isteyenler olur. Aa evet olabilir. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi eğer çok eski bir takipçiyseniz M L P Skywish eskiden e, minişlerle ilgileniyordu. Bu yüzden belki tekrar miniş video çekmesini isteyebilirsiniz. Ama merak etmeyin, pony video çekmeye devam edecek kendisi. Flower Wishes, bir nefes al. <gasps> Ay tamam, aldım. Ay. Evet arkadaşlar, Bayan Chill'de deneyebiliriz. Bu şekilde. Şöyle de olduğunu düşünüyorum açıkçası. Olacağını düşünüyorum. Ee, şey hayal ettiğim gibi olmadı ama <laughs> ee, şey neyse artık e, güneşlik gibi takabilir. Güneş gözlüğü gibi. Hayaller, hayatlar, hayaller. Evet arkadaşlar, onun dışında setimizden iki tane küçük sıra çıkıyor. Bu şekilde kitapları da var üstünde. Ve aynı zamanda tabii ki öğretmenler masası. Hiç eksik olur mu? Bayan Çeyli öğrencilerine ders anlatabilecek. Çocuklar, ders saati. Hemen. Ah işte benim tatlı öğrencilerime bakar mısınız kızlar? Evet, gerçekten de çok tatlılar. Evet arkadaşlar, bu videoda tanıtacağımız set buydu. Ama sıra ponilerimizde. Hayır hayır hayır, onunla değil. E neydi? Şu şeyde. Aa tamam, hadi onu getirelim. Ben getireceğim. E ama her şeyi sen getiriyorsun. Şu tatlı şeye bakar mısınız? Ne kadar da tatlı. Hasta oldum ben ona. Evlenelim mi? Em, hayır. Hı, pek de büyük hala. Spike kesin onunla evlenmek ister. Spike da kim? Boşver. Evet arkadaşlar, işte karşınızda Littlest Pet Shop'tan. Ee, bunların ne deniyordu hatırlamıyorum. Short Cat deniyordu sanırım. Uzun süredir minişlerle ilgilenmediğim için. Evet arkadaşlar, ben bu minişi gördüğüm ilk zamanı çok net hatırlıyorum. İnternette görmüştüm Amazon diye bir siteden. Almayı çok istemiştim ama alamamıştım. Dolapta buldum şans eseri ve fiyatı çok uygundu. Fiyatını da aynı şekilde buraya yazarım. Ee, ve aldığım kişiyi de. Gerçekten çok iyi bakmış ve aşırı temiz bakmış. Aşırı, hani hiç grilik yok. Simleri de aynı şekilde. De yakından göstereyim. Şöyle.
Gerçekten de çok tatlı. Evet arkadaşlar, M L P Skywishes'ı bilen bilir. Pembe kendisi çok düşkün. Bu yüzden favori minişi kendisi olacak artık. Ah tabii ki de ben olacağım. Başka kim olacaktı ki? Ee, şey diğerleri ben varken mi? Ah lütfen. Ay biraz egoist çıktı ama neyse. Evet arkadaşlar, tatlı minişimizi tanıtmak bu kadardı. Şimdi sırada ponilerimizde. Merhabalar. Hiç kimse bana ikizimle tanışacaksınız demedi. Benim neden bundan şimdi haberim var? Flower Wishes çekimin ortasındayız lütfen. Sonra konuşuruz bunu, tamam mı? Söz mü? Söz. Tamam o zaman gidiyorum. Evet arkadaşlar, Flower Wishes <laughs> söylediği üzere karşınızda sulu ponilerden Flower Wishes. Bu şekilde arkadaşlar, çok güzel bir pony. Saçları ve kuyruğu biraz keçelenmiş ama olsun, özellikle kuyruğu belki keserim bilmiyorum. Bu şekilde de kullanabilirim ama. Saçları daha iyi durumda. Bu şekilde. Bu hatırlarsanız Cutie Mark Magic serisinden. Eskiden bir oyun vardı, hala var mı bilmiyorum. Bunu okuttuğunuzda bu poniye sahip oluyordunuz sanırım. Onun gibi bir şey. <laughs> Yalan olmasın, hatırlamıyorum tam. Onun dışında böyle salladığınızda böyle çiçekleri süzülüyor. Gerçekten çok güzel bir pony. Benden sonra tabii ki de. Aa, senin kanatların var. Evet, senin yok mu? Yok. <laughs> Kıskan. Pony bu şekilde. Flower Wishes'ini şöyle alalım. Evet arkadaşlar ve ikinci tanıtacağım, e, ikinci ve üçüncü diyelim tanıtacağım poniler. Yine Cutie Mark Magic serisinden sulu ponilerden Applejack ve Pinkie Pie. İlk önce tanıtıma Applejack'ten başlayalım. Evet arkadaşlar, karşınızda Applejack. Saçları çok güzel bir durumda. Çok sevdim bunu. Bu şekilde saçları çok güzel. Kuyruğu da aynı şekilde çok hafif keçeli. Bunu keseceğimi sanmıyorum çünkü zaten kesilmiş. Daha da kısaltmanın anlamı yok. Ama saçları gerçekten çok yumuşak ve güzel. Bu şekilde. Bunun da aynı zamanda Cutie Mark Magic var. Oyundan okutabilirsiniz. Ee, Applejack'in içindeki normalde elma olması <laughs> gerekiyordu ama biraz nasıl desem çözülmüş sanırım içinde. Zamanla olabilir bu şekilde. Ama olsun, bu sulu pony olduğunu değiştirmiyor. Onun dışında pony'e çok iyi bakmışlar arkadaşlar. Neredeyse hiçbir kusuru yok. Bu şekilde.
Applejack'imizi böyle alalım ve Pinkie Pie'ye geçelim. Pinkie Pie biraz kusurlu oldu arkadaşlar ama olsun. Ben böyle olduğunu tam görememiştim ilanda ama hani çekmişler, ben tam dikkat etmemişim. Olsun, ben buraya ojeyle bir şekilde halledebileceğimi düşünüyorum. Bu parçaları da aynı zamanda asetonla silebileceğimi düşünüyorum. Bu şekilde saçları keçeli biraz ve kuyruğu da aynı şekilde. Saçları nasıl daha yumuşak hale getirebileceğimi topluluktan paylaşacağım gönderinin altına yazabilirsiniz. Bana çok yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Pinkie Pie'nin ise Applejack'in aksine arkadaşlar içindeki balonlar diyeyim gayet sağlam bir şekilde duruyor. Bu şekilde. Gerçekten çok tatlı bir görüntü. Bu arada arkadaşlar bu aldığımız iki pony de e, neredeyse bir ayda rezerve tuttular bize. Bunun için gerçekten çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda benim ikizimi de rezerve yapmışlardı bir aylığına ve bana güvendikleri için onlara şimdi buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ve öpüyorum. Flower Wishes bana hiçbir şey kalmadı, farkında mısın? Biliyorum. <laughs> Of. E, merak etme Diamond Mint. Ne oldu? Az önce ajandam geldi. İstersen onu tanıtabilirsin. Kanalla pek bilgisi yok ama yine de çok tatlı. Aa, olur mu? İzlerler mi? Neden olmasın ki? Aa tamam. Bu seferkinde Flower Wishes de olmaz hem. Yes! İşte bu. <gasps> Bir dakika. Ay benim gibi sulu ponyler de gelmiş. Ben de varım. Ay. Evet arkadaşlar, bende sulu pony Rarity de vardı aynı şekilde. Onu da hemen getireyim sizlere bir saniye. Ee, bulayım. Buldum arkadaşlar. Bu şekilde sanırım sulu ponilerden normal ponilerin hepsini biriktirmiş oldum. Prensesleri saymıyorum. Prenses Luna ve Celestia'nın da vardı. Ama onun dışında normal ponilerimizi sanırım tam biriktirdim. Bu yüzden çok mutluyum. Bu şekilde hepsi rengarenk, çok tatlılar. Evet arkadaşlar, şimdi ponilerimizi kenara çekelim. Ve Diamond Mint ajandamızı tanıtsın. Evet arkadaşlar ve karşınızda Mad Notebook'tan aldığım ajandam. Evet arkadaşlar, içerisinde ne olduğunu ben de tam bilmiyorum. Sürpriz olacak. Ama şunu söyleyebilirim ki yüzde yüz geri dönüştürülmüş kağıttan yapılmış ve bu beni çok mutlu etti. Çevreye çok faydalı. Size olabildiğince arkadaşlar atıklarınızı geri dönüşümlere atmaya çalışın. Direkt çöp kutusuna değil. Evet arkadaşlar, bundan sonrasını yine ben alıyorum. Çünkü kutuyu açmamız lazım. Gerçekten çok özenli bir şekilde paketlemişler ve sizinle birlikte açıyoruz şimdi.
Arkadaşlar yanında not defteri hediye göndermişler. Ben bilmiyordum. Ay çok tatlı gözüküyor. Hemen açmak istiyorum. Evet, bunu bırakıp kamerayı bırakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu arada bu aldığımız ajanda dolaptan değil Mad Notebook diye bir yerden aldık. Yani Trendyol'dan. Onu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok tatlı bir not defteri göndermişler. Ya teşekkür ederim. Onun dışında çok güzel de bir not göndermişler. Sayfaları güzel anılarla doldurmanız dileğiyle. <laughs> Teşekkür ederim. Bu şekilde çok tatlı bir not. Teşekkür ederim. Şu an çok mutluyuz arkadaşlar. Çünkü hani her ne kadar deseniz de e, bu ajanda yani abartma diye ama ben böyle şeyleri, yani M L P Skywishes böyle şeyleri aşırı seviyor. Dönüp baktığı zaman çok anlamlı oluyor. En azından iki bin yirmi birin nasıl geçirdiğini bu sefer öğrenecek. İlk defa ajanda kullanacak. O yüzden kendisi bu kadar heyecanlı. Oh, nefes alalım. Bir de bana nefes al diyordunuz. Şu an odak noktası benim. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi de ajandamızı hemen böyle çıkaralım ve tanıtalım içini. Ee, nasıl açacağım bilmiyorum. Sanırım yırtacağım. Ama yırtamayabilirim de galiba.
Bence yırtacağım, evet. Ve açtım. Ay çok güzel arkadaşlar. Aa!
Evet arkadaşlar, defterimiz bu şekilde. Dokusu gerçekten çok güzel. Kağıdı da aynı şekilde böyle içerisi. Şöyle. Çok tatlı bir not defteri. Evet arkadaşlar, onun dışında notebook'un içine girersek, notebook. <laughs> Aslında doğru bir yandan. Neyse. Ajandanın içerisine girersek arkadaşlar bu şekilde yazıyor içerisinde neler olup olmadığı. Arkadaşlar içerisi gerçekten çok güzel. Bu şekilde. İlk sayfamız böyle mor yapılmış, lila. Burayı doldurmayı kıyamayacağım açıkçası. Burası muhtemelen boş kalacak. Ama belki ismimi falan yazabilirim. Zaten sanırım onun için konulmuş. Evet arkadaşlar, içerisi bu şekilde. Günlük planlarınızı yazabilirsiniz. Şöyle. Aa, bunları ben çok fazla incelememiştim sanırım alırken. Hepsini daha yeni fark ediyorum. Siz benim gibi yapmayın. Tamamen inceleyip alın. Onun dışında çok tatlı çıkartmalar yollamışlar. Bu şekilde. Onun dışında buraya ekstra notlarınızı koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ajandamız bu şekildeydi. Gerçekten çok iyi. Ve arkadaşlar fark ettim ki bu ajandayı bu şekilde arka plan olarak kullanabiliriz. Gerçekten çok güzel oluyor.
Not defterini de aynı şekilde. Ama çok alan olmayacağı için pek de kullanabileceğimizi sanmıyorum. Ama olsun. Evet arkadaşlar, dolaptan aldığımız pony ve minişler bu kadardı. Aynı zamanda Trendyol'dan aldığımız ajanda da bu şekildeydi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza sekiz bin abone için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. İyi günler, hoşça kalın.